Biz Filistin'e özgürlük, Doğu Türkistan'a özgürlük diyerek İstanbul'dan başlattığımız yürüyüşümüzü Ankara Kızılay Meydanı'nda sonlandırmak istiyoruz. Bugün emperyalizmin ve destekçilerin zalim, zalim durumlarını, mazlumları, mağdurları katlettiği için yürüyüş yapıyoruz. Bu durumda bize yardımcı olan emniyet mensuplarına çok çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, emniyetlerimizi sağladılar. Düzce halkına ve tüm halkımıza da bize gösterdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Biz inşallah Kızılay Meydanı'na inip orada da açıklamamızı yapıp bu eylemi sonlandıracağız. İnşallah özgürlük diyoruz. Doğu Türkistan'a özgürlük, Filistin'e özgürlük diyoruz. Bütün dünyanın vicdanlı insanlarına buradan sesleniyoruz. Özgürlük, özgürlük, özgürlük diyoruz inşallah.
Ne zaman başladınız yürüyüşe peki?
5 gün oldu. Pazar günü başladık. Bugün buradayız. Ortalama 35 kilometre ile 40 kilometre arasında yürüyoruz. Sabah namazından sonra tekrar devam ediyoruz.
Yavaş. Ana yola mı çıkalım?
Karşıya geçin.
Karşıya sağa dönün. Karşıya geçin, sağa ileri doğru.
Dikkat.
İsmail abi sağa bak.